Hayaletli Kale.
Eyoki, belki de hiper canavarları çağırıp eve dönmeliyiz. Pusula parçacığı bulamıyor ve burada çok kaya var. Nehir yok, ağaç yok, yaşam yok. Sadece kayalar, kayalar ve daha fazla kayalar var. Ve bu ürkütücü, korkutucu sessizlik.
Sessizlik. Gerçekten mi? Son 3 saattir durmadan bizimle konuşuyorsun.
Biz rüzgarcılar böyle yaparız. Strese girdiğimizde konuşuruz. Nasıl strese girmeyeyim ki? Bu yer çok ürkütücü.
Orada! Dağdaki kale, Kaya Krallığı'nın en kadim kalesi. Orada duralım. Sıcak bir karşılama göreceğimize eminim.
Bana çok sıcak gelmedi. Size de öyle gelmedi mi? Hayır, gerçekten. Tüm şu kayalara bir bakın.
Ha?
Ha? Merhaba, evde kimse var mı?
Ürkütücü, çok ürkütücü.
Anlamıyorum. Yemek vakti herkes burada kızarmış loguyla ziyafet çekiyor olmalıydı.
Bunu kim yaptı? Sen mi yaptın?
Sakinleş Aaron. Sadece rüzgardı.
Kalede bir parçacık var. Orada.
Gecenin bir yarısında boş bir kalede mahsur kaldık. Bir ses yok, kimse yok. Bu konuda kötü hislerim var benim.
Ne? Hayaletli olduğunu mu düşünüyorsun?
Şşt, bu konuda şaka yapma.
Sen mi bir konuda şaka yapmamızı istemiyorsun? Bunu hiç beklemiyordum.
Aaron, hayaletlere inanmıyorsun öyle değil mi?
Ben mi? <laughs> Tabii ki inanmıyorum. Şaka yapıyordum. Tamamen. Beni biliyorsun. Elimde değil. <laughs> Ha? Bu neydi? Bunu duydunuz mu? Çocuklar, Eyoki, neredesiniz? Bu komik değil. Komik olan benim ve komik olanı bilirim. Bu gerçekten de hiç komik değil.
Ve sinyali yine kaybettik. Bu parçacığı bulamıyorum.
Ayrılmamız gerek. Daha fazla alanı tararız.
Hayır, bir arada kalmalıyız.
Neden? Bana hayaletlerden korktuğunu söyleme.
Şapşal olma. Sadece Aaron'a inanabilir. Ha?
Aaron nerede?
Bir yerde saklanıp aniden çıkıp bizi korkutacaktır. Ben onu bulurum.
Burası daha karanlık. Gölgeler arasında bir yerde olduğuna eminim.
Kayalar bana arkamızda olduğunu söylüyor.
Çocuklar, bir arada kalalıma ne oldu?
Merhaba. Çocuklar, orada mısınız? Hayaletlere inanmıyorum çünkü hayalet diye bir şey yoktur. Beni korkutmaya çalışmak anlamsız. Ya da belki de hayaletlere inanıyorumdur. O zaman da kötü bir davranış olur ve sizler kötü değilsiniz. Çünkü arkadaşlarımsınız ve ben kayboldum. Hayaletli bir kalede. Aa, Rif, Euki, İkon,
Hı? Bunun daha önce burada olmadığına eminim diyebilirim. Ha? Vay canına. Kim fıçının dibinde tek bir slogu bırakır ki? Bu kötü şans demektir. Ulaşamıyorum. Benim ona... Aaron, bu hiç komik değil. Aaron!
Kimse seni duyamaz.
Ha?
Hı? Belki de ayrılmak iyi bir fikir değildi. Ha? Hı? Kayacıların kitap okuduğunu bilmiyordum. Hı. Gorm'un hayaletleri ve ruhları üzerine. Tuhaf bir tesadüf. Ha? Gormiti, element. Ha?
Kaçış yok.
Ha? Aaron? Aaron geri gel. Aaron, bunu nasıl yaptın? Ortadan kaybolamazsın. Yani tabii sen...
Bir hayalet.
Hı? Evet, parçacık yakınlarda. Burada mı? Ama... Ha? Gizli bir oda. Dağın içerisinde gizli bir yerde. Devasa. Demek pusula bu yüzden bulamıyordu. Ha? Parçacık. Ha?
Bu güç benim yabancı. Kaç yoksa yok olacaksın.
Evet tabii. Cidden. Kim hayaletlere inanır ki?
Bu kaledeki herkes inandı. Koruyucu arkadaşların da dahil gardiyan.
Biliyordum. Bu yüzden burada kimse yok. Yerlileri parçacığı almak için kandırdım. Ama beni kandıramaz.
Evet, sen kandırmacama inanmadın ama önemi yok. Yapayalnızsın gardiyan. Bir gormiti çağıramazsın. Şimdi bana parçacığı ver.
Hayır, asla alamazsın. Benden uzak dur.
Korkmamam gerekiyor. Çünkü Eyoke hayaletlerin gerçek olmadığını söyledi. Yani bu kalede hayalet olamaz değil mi? Aa! Beni buradan çıkarın! Korkarım hayaletler gerçek! Korkarım hayaletler gerçek! Korkarım hayaletler gerçek! Korkarım hayaletler gerçek.
Aaron, bir Gormiti çağır hemen.
Ben ama tamam. Gormiti, Element Şövalyeleri, Rüzgarın gazabı. Ortaya çık Orion.
Merhaba koruyucu. Senin için ne yapabilirim? Bugün eğitim yapacağız.
Orion, bir hayalet var, bize saldırıyor ve... O nereye gitti?
O nereye gitti? Bu bir bilmece mi?
Hayır, bir hayalet değil bu.
Yeraltı şimşeği.
Yel oku. Etkileyici.
Ürkütücü demek istedin. Hayaletli bir kaledeyiz. Kaçmamız gerekiyor. Çok çok uzaklara. Bir hayaleti nasıl yenebiliriz ki? Bir hayaleti yenemezsin.
Hayalet değil. Zator. O görünmez olabilir ama her saldırdığında görünür oluyor. Sakın korkma Aaron.
Ah, kork Gormit. Hem de çok kork.
Bu Zator'un hayaleti. Vur onu. Hayır vurma. Beni de vurursun. Bekle, yine de vur onu. Hayalete dönüşmek istemiyorum. Orion.
Yel oku. Hı?
Orion, iyi misin? Buradan asla ayrılamayacağız, öyle değil mi? Sonsuza kadar bu kalede kalacağız. Hayır, tüm sonsuzluğu bu ürkütücü yerde.
Endişelenme Aaron. Rüzgar asla endişelenmez.
Doğru, bu sadece görünmez ultra güçlü bir Darkan hayalet. Neden endişeleneyim ki? Sen endişeli misin Evki? Eminim ki sen...
Hı? Hı? Bizimle dans ediyor. Biz de onunla dans edeceğiz.
Dans mı? Ben dans edemem. Kıpırdayamam bile. Tamam, tamam. Belki bu işe yarıyordur. Belki de o kadar endişe etmeme gerek yok. Ve yeniden endişeleniyorum. Buradan gidebilir miyiz? Gerçekten lütfen bir kez daha güneşleri görmek ya da ayları görmek ya da...
Bunu duydun mu?
Bunu duydum. Bu hayalet patlamalarını daha fazla duymamayı tercih ederim lütfen. Biz acaba...
Genç bir rüzgarcı için çok zor bir şey yapman gerekiyor Aaron.
Ne? Acıyacak mı? Acımasından hoşlanmıyorum. Başka bir şey yapsak kolay şeylerde daha iyiyim. Mesela...
Sessiz olman gerekecek.
Sessiz mi? Sessiz olabilirim, sorun değil. Tek kelime etmem.
Hı? Hı? Yel oku.
Hey! Sen bir hayalet değilsin.
Merhaba Zator. Yine dans edelim mi? Yoksa bu savaştan çekiliyor musun?
Bu sefer şanslıydın Orion. Ancak Darkor güçleniyor. Yakında sen de veda edeceksin.
İyi atıştı Orion. Sanırım hayaletlere inanmam saçmaydı.
Şşt!
Ne? Hayalet mi? Nerede?
Yardım edin!
Kimse yok mu?
Hayalet değil, sadece üç kola inanan koruyucu.
Hadi gidip onları korkutalım.
Evet. <laughs>